Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Aliş. Bugün sizlerle birlikte e, Farming Simulator yirminin beşinci bölümüyle karşınızdayım. beşinci bölümünü çekmiştim. Çekmiştim. Fakat silmek zorunda kaldım. Çünkü e, Truckers o, e, neydi? Truck Simulator Ultimate'ı oynama, oynayabilmem için silmem gerekiyordu, indirebilmem için. Eee onun için sildim ama bu beşinci bölüm olarak geçiyor. Bu arada tablayı almıştım. Merak edenler için göstereyim hemen tablayı. Nerede biçer döverler? Ha. Oyunu unutmuşum var ya. sekiz dokuz gündür girmiyorum. Ha, bu John Deere. yedi buçuk metrelik biçerin gücü yetmedi. Yani iki ile sürdü düz yolda. Yokuş aşağı ona falan çıktı. Yani bu e, sattım. Geri bunu aldım. dört metreliği. Biçerimizi büyütmemiz gerekiyor illa. Şimdi zamanı e, kırk beş x'e aldım. E, hızlı büyüsün ekinler diye ki ben ekmiş miydim? Yanlışa bastım, bekleyin. Evet. Ne ekmiştim? Soya fasulyesi ekmiştim. E, bakalım ne kadar, hangi seviye büyümüş? Daha birinci seviye büyüme. Ee, bir tane tarla almam gerekiyor. yüz yirmi beş bin, yüz bir bin. Ee, yüz bir binli ya da bu kaç bin? seksen yedi. Tamam, seksen yedi binliği alırım. Alırım. seksen yedi binliği alırım. Kanola ekiliymiş. Ha. dört, e, dört numaralı tarlayı alamam çünkü pamuk ekili, pamuğu, pamuğu sürmem gerekir. Onun için hiç onu almayacağım. E, şu tarlada neler ekiliymiş? Bakıyorum. Arpa mı? Aynen arpa. E, soya fasulyesinden parayı bulacağız. E, şu anda şu para, e, şu anda bizim için en uygun tarla Ee, yüz yirmi beş binlik. E, numarasına bakmadım. Şimdi gidip traktör, bir tane traktörümüzle gidip onu e, ona bir bakalım, büyüklüğü bizim için yeter mi yetmez mi? Ona göre bir bakalım. En uygun, bizim için en uygun tarlayı e, satın alacağım. Biraz da e, tarla konusundan büyüyelim. E, o hemen karşımızda kalıyor tarla.
Bu arada yoldan gitmeye çalışıyorum da yollar yamuk yumuk, motor da ayarlayamıyorum. Aynen. Burada e, ne ekiliydi burada? Bir bakayım. Bir bakalım. Evet. He. Ay çiçeğim yo. Buğday mı? Buğday ekili. Buğday ekilsin, biçilsin, o zamana kadar zaten biz parayı buluruz. Ee, <clears throat> hatta yeni ekim bile ekilir. Yani ekilse bile biz onu süreriz. Yani tarlayı süreriz. Tekrar şey yaparız. Ee, bu bölümdeki amacımız sürdü. E, bu bizim tarla mı? Yok. Pamuklar gözümün önünde oldu. Ee, şu sürme vardı ya. Tarlamızı bu bölümde büyüteceğimiz için bunu da e, satmalıyız. Ama pulluklarda bu ekiyor. Yani niye ekiyorsun? altmış sekiz bin lira biriktirmemiz gerekiyor. Buna göre tarlayı da üç dört bölüm sonra alabiliriz. altmış sekiz bin lira biriktireceğim. Tabii ki de bu traktör e, buna takılacak. Çünkü bu bunun traktörü. Ama büyütünce e, bu motoru da satıp yeni daha büyük bir motor alacağız. Çünkü bu motor artık e, ayak işlerini gerekecek ama bize el, el işi. El işi motor lazım, yani daha güçlü motorlar lazım. Onlar şimdi ayak işi, bu motor şimdi ayak işlerine kaldı. Bu arada bayağı bir hava bir karardı. Ben arkadaşlar e, tarlayı e, biçeyim. E, satalım, e, satayım. Daha sonra tekrar ekeyim, beraber ekelim. Sonra e, pulluğumuzu büyütelim. Pulluğumuzu. Öyle gelirim. Hadi bay bay. Arkadaşlar bu oyunda hata var. Çünkü yağmurda ya da dolu daha harman dövmeyin diyor. Çalışıyorum, biçmiyor. E bu şimdi kurursa ne olacak? Baştan mı biçip ekeceğim? Şey, sürüp. Vallahi oyunda hata var ya. Farming Simulator yirmi üçte sadece verimi azaltıyordu. Burada direkt biçtirmiyor. Kurursa gerçekten bu oyunda hata var. Mail yazacağım. Neyse, yağ yağmur bitsin, ben şunu biçip geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ee, ikinci tarlanın, yani ikinci tarla bitti bitecek. Ee, en büyükten ve bu orta tarladan hemen hemen e, bir depo çıktı. Toplam, toplamda değil de yani toplamda iki depo çıktı. Böyle e, o son tarlayı beraber biçeceğiz. Daha sonra e, Hızlı bir şekilde satacağız. Yani satmaya gideceğiz. Daha sonra videomuz bitecek çünkü on dakika oldu. Benim de yatma saatim geldi. Te, e, söylüyorum, montajcım annem. Daha sonra e, onun kanalına da abone olmayı unutmayın. İşte kanal varsa tam bilmiyorum. E, e, ona da abone olun çünkü e, e, anneleri çiçekle uğraşanlar varsa onlar annemin videolarını izleyebilirler. Çünkü e, o, o çiçek bakım videoları falan çekiyordur. Yani ben de tam bilmiyorum çünkü yani video çekiyorum dedi bana. Neyse ama onun kanalına abone olmayı onu unutmayın. Olmazsanız üzülürüm arkadaşlar. Şuradan hemen işçiye verelim. Ee, bununla depozito olmak üzere hemen motorumuzu getirelim. Bak ne alaka şimdi bir kilometre uzağında romork. Sen, sen ben engellendim diyorsun resmen. Şuradan gitsin. Zaten son kalan bir sırayı da alır diye düşünüyorum. Şimdi traktörümüze git. Ee, neyse son sırada. Abi yarım saatte bitiremedin mi? Bir sonraki videoda arkadaşlar tarlamıza ilaçla ilaç atacağız. Daha sonracığıma ee, şeyimizi, pulluğumuzu büyütmeye çalışacağız. İnşallah da büyütebiliriz. Niye bin lira aldı lan maaş? Abi paramız bin lira kaldı. Çok çabuk satmamız gerekiyor bunu. Soya fasulyesinin. Soya fasulyesinden parayı bulacağız da ne zaman bulacağız e, onu tam bilmiyorum. Bakın bir tekerlek çok kirli, bir tekerlek tertemiz. Çünkü bir lastik tarlada, bir lastik toprakta temizleniyor bir teker, bir tekerse kirleniyor tam tersine. Şimdi bunu kapatalım. Şimdilik. Ee, bunu buraya çıkartalım. Tamam, bunu buraya çıkartalım şimdilik. Şimdi gidip romorkumuzu takalım. Romork e, hemen hemen tahıl tankı dolacak. Yani dolmak üzere. Çok az kaldı. Abi şurada incecik bir çizgi bırakmış sadece. Bak orayı da gidersen çok mutlu olacağım. Ha, teşekkürler. Bunu da çekeceğim ödül olarak.
Dur kankam, çekeyim. Heh. Ee, şimdi nerede biçerimiz? Aha da dolmuş. Niye söylemedi? Sadece maaş ödemesi dedi. Arkadaşlar ben bir keseyim. Allah, biçeri yamulttuk. Ben bir keseyim. Ya da bir sonraki bölümde satarız arkadaşlar. Ee, ben bunu biçerim yarın. Yani bir hazırlarım böyle satarım. Bir tane daha ekerim, bir tane daha biçerim. İki kere ekip biçerim. Parayı kazanırım. Daha sonra yeni tarla alacağız. Gerçekten bu sefer yeni tarla alacağız. Ne, neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadar olsun. Eğer videomuzu beğendiyseniz like atıp e, beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bakın bakın e, yorumla like eşitleme yapacağız bugün. Yani farklı bir challenge gibi bir şey yapacağız. Bakın tamı tamına yetmiş aboneyiz. Artık yetmiş like gelmesi gerekiyor. yetmiş like, yetmiş yetmiş yorum, yani sabitleyeceğiz. Ama sadece bu videoluk. Ee, ben kalp atacağım daha sonradan. Ee, şimdi arkadaşlar hadi görüşürüz. Ee, geceniz güzel olsun. Öptüm sizi.